Arkadaşlar merhabalar. Bilgi Sarmal kırk çarpı yedinin deneme on yedisini çözüyoruz. Evet, birinci sorumuz, bir hareketlinin zamana göre konumu aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre hareketlinin sürat zaman grafiği hangisidir? Şimdi zaman e, eksenine, yani zaman değerine ve ne kadar yol aldığını tablodan tanımlamamız gerekiyor. Zamana bakalım. sıfır bir aralığı bir saniye, bir saniye, iki üç aralığı bir saniye, yani hep her aralık bir saniye. Her bir saniyede önce iki metre gitmiş, sonra tekrar iki metre gitmiş, sonra tekrar iki metre, altı, sekiz, buraya kadar her saniyede iki metre gitmiş. Yani o zaman her saniyede gittiği yollar aynısı olduğu için bu aralıkta e, aynı zaman aralığında aynı şekilde gitmiş. Yani x eşittir vt şeklinde yazarsanız ya da sürat eşittir yol bölü zaman şeklinde yazarsanız sekiz, sekiz metrelik yolu dört saniyede gitmiştir. Yani iki metre bölü saniyelik bir sürat değerine sahibiz. Ve pozitif yönde, çünkü sıfırdan başlayıp sekize geliyor. Ama sonra sekizden beşe üç metre, beşten ikiye tekrar üç metre, yani geriye dönmüş. Negatif yöne gitmiş demektir. Ve zaman yine dört, beş, altı, yani aralıklara bakıyorsunuz, yine birer saniye. Son iki saniyedeki süratine bakacak olursak toplamda altı metre gittim. iki saniyede demek ki süratim üç. Ama geriye döndüğüm için tabii ki cevabım eksi üç olmalı. Yani ilk dört saniyede sürat değerim iki, sonraki iki saniyede ise sürat değerim üç. Buna uygun cevap A seçeneği olmalıdır. Evet, ikinci sorumuz bir yay sorusu. Kalınlıkları farklı iki yaydan X yayında bir atma oluşturulup şekil birdeki gibi yayları birleştiren ek yerine doğru gönderiliyor. Bu atma O noktasından sonra şekil ikideki gibi ilk defa K ve L atmalarına dönüşüyor. Buna göre K ve L atmalarının hangileri birbirinden farklıdır? Şimdi X'ten Y'ye geçerken O noktasında iletilen atma yine baş yukarı olarak gitmiş. Ama geri dönen atmaya bakıyoruz. O da baş yukarı. Yani bu iki atmaya bölünmesi kalınlıklarının farklı olduğunu gösterir. Ve geri dönerken hala baş yukarıysa L'nin ince, K'nın ise kalın olduğunu söyler. E, bu durumda süratler birbirinden farklıdır. Yani ince olan daha süratli, kalın olan daha yavaştır. Bir doğrudur. Periyot dediğimiz zaman K ve L atmalarının periyotları e, başlangıçta bu atmanın oluşması için ne kadarlık bir zaman gerekirse bu atma ilerlerken bölünse de Oluşma zamanı yine sabittir, değişmez. Yani ilk oluşturulma anına bağlıdır. Sabittir. Genişlik süratle doğru orantılıdır. Sürat değiştiği için K ve L'de genişlikler de farklı olacaktır. Yani doğru cevabımız A seçeneği olmalıdır. Aynı kalınlıkta ve uzunluktaki çeyrek çember şeklindeki çubuklar birleştirildikten sonra özdeş mumlar, bal mumları yerleştiriliyor. Önce Z, sonra X, daha sonra da Y bal mumu eriyor. Isıtıcı şekildeki gibi gösterilen noktada ısıtılmaya başladığı anda. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diyoruz. Şimdi ısıtıcı K ve N'nin birer ucundan ısıtılmaya başlanmış. Önce Z'ye ulaşmış, sonra X'e. Yani o zaman aynı uzunlukta, çünkü çeyrek çemberden bahsediyoruz. N'ye baktığınızda daha çabuk göndermiş. Daha aynı kalınlıkta olmasına rağmen, aynı uzunlukta olmasına rağmen sadece demek ki bu cinsiyle alakalı. N'nin ısı iletkenliği K'nın ısı iletkenliğinden bu yüzden büyük demektir. Çünkü çubuklarda kalınlık, uzunluk da etkilidir ama bunlar aynı olduğuna göre sadece N'nin cinsinin K'dan daha iyi olduğunu, ısıyı daha iyi ilettiğini söyleyebilirsiniz. Daha sonra ise Y düşüyor. Şimdi bu Y buradan da ulaşmış olabilir. Sol taraftan da ulaşmış olabilir. Bu yüzden L ve M ile alakalı kıyas yapılamaz. Bu yüzden de N'nin en büyük olduğu yorumunu da yapamamış oluyoruz. Doğru cevabımız A seçeneği oluyor. İç direnci önemsiz bir üreteç, bir reosta ve özdeş lambalar, X ve Y'nin parlaklıkları. Reostanın sürgüsü ok yönünde biraz çekilirse nasıl değişir? Şimdi parlaklık dediğimiz zaman güç, güç dediğimizde de akım ya da gerilime bakarak, çünkü e, dirençler aynı kalacağı için ya akım nasıl değişmiş ya da gerilim nasıl değişmiş, buna göre düşüneceğiz. Ama burada ok yönünden bir miktar çekildiği zaman biraz farklı bir durum söz konusu. Yani ortalara getirdiğinizi düşünürseniz direncin yarısı lambaya paralel, diğer yarısı da bütün sisteme seri oluyor. O yüzden burada farklı bir düşünce olmamız lazım. Mesela diyelim ki bu lambaların ilk, ilk dirençleri altı. Reostanın ilk direnci de altı olsun. Böylece X'in nasıl değiştiğini hemen net bir şekilde karar verebileceğiz. altı ile altı paralel olduğu için altı bölü altıdan iki, altı bölü ikiden üç gelecektir. üç ile altı seri olduğu için ilk durumdaki eşdeğer direnciniz dokuz gelecektir. Şimdi bu akım zaten pil sabit olduğu için akım çarpı dokuzdan dokuzda ters orantılı bir akım değeri kıyaslamış oluyoruz. Şimdi şuradaki Sürgüyü biraz ortaladığımızı düşünsek, yani şuraya getirdiğimizi düşünsek, bu altı, burası üç, geri kalan üç onlara seri olacak. Yani önce altı ile üçü halledeceksiniz. altı ile üçten de ne gelecektir? Çarp topla yapabilirsiniz. altı çarpı üç, altı artı üç yani dokuz, yani iki gelir. Şimdi X lambasının altısı var. Y ve reostanın yarısından iki geldi. sekiz var. altı, iki daha sekiz, bir de üç var. Yani on birlik bir direnç elde etmiş oluyorsunuz. Yani V eşittir. Birinci durum, ikinci durum çarpı on bir. Yani eşdeğer direnciniz büyüdüğü için akım değeri küçüldü. Yani X de ana kol üzerinde olduğuna göre X'in üzerinden geçen e, akım değeri küçüldüğünden kesinlikle X'in parlaklığının azalması gerekir. Şimdi iki seçenek var. Azalır azalır, diğeri artar ya da azalır şeklinde olması gerekiyor. Şimdi buradan yola çıkarak şöyle düşünebilirsiniz. X azalır, Y doğrudan artar yorumu hatalı olur. Çünkü öncesindeki akım dokuzdu. Bu dokuzu e, ikiye bölerek paylaştırıyordunuz. Ama şimdi altıya üç gibi farklı bir paylaşım var. O yüzden şöyle düşünebilirsiniz. Yani altı ile üç üzerinden zaten paralel olduğu için toplamdaki volt hesabıyla yapmak daha mantıklı V Y için. Yani V Y'yi akımdan değil de şöyle yapacağım. Y ve başlangıçtaki paralelden düşüneceğim. Yani akım I bir çarpı neydi demin? altı ile altı paraleldi. altı bölü altı, altı bölü ikiden üçlük bir direnç vardı. V Y'nin gerilimi bu şekilde hesap edildi. Yani iki tane altı vardı. Ve buradan eşdeğer direncinizi üç olarak buldunuz. Yeni gerilimi hesap ediyorum. I iki çarpı altının üç ile paralelinden bu sefer iki geldi. Yani V Y'nin voltunu hesaplayabileceğim hem direnç küçüldü hem de akım küçüldü. O yüzden kesinlikle Y lambasının uçları arasındaki volt küçülmüş demektir. Bu durumda P Y parlaklığının da azalması anlamına gelir. Yani cevabımız azalır azalır B seçeneği olmalıdır. Yüklü cisimlerin içinde bulunan yükler en dış yüzeye dağılır. Böylelikle yüklü iletkenlerin içerisindeki elektrik alan sıfır olur. Bunu ilk bulan bilim adamı Faraday kendi adı ile anılan Faraday kafesini geliştirmiştir. Buna göre bir iki üç durumlarından hangileri Faraday kafesine örnek olarak gösterilebilir? Alüminyum folyo ile sarılan cep telefonlarının sinyal alamaması.
Şimdi bu Faraday kafesinin içerisinde e, yükler dışarıda biriktiği için elektriksel özellik yoktur. Yani elektriksel alan sıfırdır diyoruz. E, bu durumda e, folyo da metal olmasından dolayı kapattığınız zaman içerisinde elektrik alan özelliği olmadığından sinyal etkisi oluşamayacaktır. Yani alamaması Faraday kafesine örnek gösterilebilir. Fazla akıma karşı evlere sigorta takılması. Sigorta denilen cihaz e, burada aslında o cihazın korunması amaçlı üzerinden fazla akım geçtiğinde kendini kapatan, akım geçmesini engelleyen bir devre elemanıdır. Yani üzerinden akım geçerek çalışan bir sistemdir. Kafes mantığı söz konusu değildir burada. Araba içindeyken yıldırım çarpmaması yine metal bir e, kapalı ortam üzerinden dışarıda yük birikmesi içerisindeki yükün olmamasıyla alakalı bir sistemdir. Bu da Faraday kafesine birebir uyabilecek bir örnek çeşididir. Bu yüzden cevap E seçeneği olmalıdır. Eşit bölmeli yatay düzleme bir düzlem ayna, saydam olmayan engel, gözlemci ve cisimler yerleştirilmiştir. Bu aynaya bakan G gözlemcisi hangilerini aynada, hangisini aynada görebilir? Şimdi gözün aynadaki görüntüsünü alıyoruz. İki birim arka taraftadır. Görüş alanını çiziyoruz aynanın uçlarından. Şu an K dışında sanki herkesi görebiliyoruz gibi. Ama bu e, engel görüş alanına girsek bile görmemize engel olacağı için üçe bir gittiğimiz zaman M noktası engelin arkasında kaldığı için M'yi göremiyoruz. E, bu engelin görüntüsünü de düşünmeliyiz. Görüntüsünü aldığımız zaman aynı şekilde N ve P de görüntüsünün arkasında kaldığı için bunları da göremiyoruz. Ama L için bir mani yok. Arada bakın ne engelin kendisine görüntüsü ya da görüş alanının içinde olmasından dolayı mutlaka görülebilir diyoruz. Yani cevabımız B seçeneği olmalıdır. Taşma seviyesine kadar su dolu taşıma kabına eşit kütleli altı çizilmiş. Yani bu cisimler eşit kütleli ve şekildeki gibi dengededir. Buna göre hangileri doğrudur? Bunların kütleleri aynıysa M eşit, M eşittir D çarpı V yazıyorsunuz. K'nın öz kütlesi sıvıya yani suya eşitken L dibe çökmüş. Yani L'nin öz kütlesi K'dan büyük demektir. E, kütleler aynıysa hacimler ters orantılıdır. L'nin hacmi K'nın hacminden daha küçük demektir.
Buna göre taşan sıvının hacmi K cisminin hacminin iki katı olamaz. Taşan sıvının hacmi çünkü K artı L'nin hacmi kadardır. K'nın tüm hacmi sıvıya batmış, L'nin tüm hacmi sıvıya batmış. Yani K artı L'dir. E bunlar eşit hacimde olmadığı için K'nın hacminin iki katı olamaz. Taşan sıvının kütlesi L'nin kütlesinin iki katıdır. Taşan sıvı askıda kalanlar için K'nın kendi kütlesi kadar ama L'nin kendi kütlesi kadar değildir. L'nin hacmi kadar taşmıştır. Bu yüzden L'nin kütlesinden daha az taşmıştır. Çünkü L daha yoğun, sıvı daha az yoğundur. Yani L'nin taşırdığı miktara bakarsanız V L çarpı D sudur. Bu da kendi ağırlığından daha hafiftir. Çünkü kendi yoğunluğu daha büyük olmasından dolayı, dolayısıyla bu da yanlıştır. Taşan sıvının hacim, taşan sıvının hacmi L cisminin hacminin iki katından fazladır. Şimdi L artı K, L'nin hacmi daha küçüktü. O zaman K daha büyük olduğuna göre L'den bir tane daha alsak K daha fazla olduğu için tabii ki taşan sıvı L'nin iki katının fazlası oluyor. Çünkü şu kadardır. K artı L kadardır. K L'den fazla ise L'nin iki katından daha büyük olması anlamına gelir. Yani doğru cevap C seçeneğidir.